Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin ve altcoin'ler için çok kritik bir hafta kapanışıyla karşı karşıyayız. Bundan sonra yönümüz hangi tarafa doğru olacak? Bunu konuşacağız, masaya yatıracağız. Parabolik artışa hazır 8 tane altcoin hazırladım sizin için arkadaşlar. Bunları sizinle paylaşacağım. Teker teker teknik analiz üzerinden bunları inceleyeceğiz. Hangi seviyelerden giriş yapmak gerekebilir konuşacağız. Analizlere başlamadan önce tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz. Bitcoin ve roketi takmaya hazır olan altcoin'leri konuşmaya geçmeden önce ilk etapta piyasa korku içerisindeyken sizinle paylaşmış olduğum ürünlerdeki son durumu bir göstermek istiyorum size arkadaşlar. Hatırlarsanız burada size Near'dan ve Kadana'dan bahsetmiştim. Near'a baktığımızda yaklaşık olarak %46.59'luk bir kar marjı elde edilmiş durumda arkadaşlar. Yine bunlardan Kadana'ya baktığımızda Kadana tarafında da %21.17 civarında bir kar realizasyonu geldi. Tekrardan değerlendirebilen herkesin güle güle harcamasını diliyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'deki kritik durum nedir? Hangi seviyelerin tutulması gerekir? Bunları bir konuşalım arkadaşlar. Onun ardından da altcoin'lere hızlı bir şekilde giriş yapacağız. Şimdi Bitcoin'e geldiğimizde burada çok kritik bir seviyeyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Burada grafik üzerinde size göstermeye çalıştım. Buradaki 42.000 dolar seviyesi gerçekten çok kritik önem seviyesi taşıyor. Niye diye soracak olursanız burada sol tarafta görebileceğiniz üzere bu seviye içerisinde Bitcoin fiyatı tutunamıyor arkadaşlar. Tutunamadıktan sonra ne yazık ki aşağı yönlü çok sert bir hareketlilik geliyor. Bakın ilk etapta fiyat yukarı çıkıyor. Tıpkı şu anda olduğu gibi bu seviyeye geldiğinde kırmaya çalışıyor. Bu alanda destek bulamadıktan sonra ne yazık ki aşağı yönlü sert bir düşüş yaşanıyor arkadaşlar. Ancak ve ancak bu seviyeyi kırdıktan sonra yukarı yönlü tekrardan bir rally'e başlıyor. Keza aynı şekilde buraya bakalım. Fiyatta bir geri çekilme yaşıyor, bir gevşeme geliyor fiyatta arkadaşlar. Bu alan içerisinde Bitcoin fiyatı tutunmayı başarıyor. Tutunduktan sonra yukarı yönlü sert bir hareket gelmekte. En son yaşadığımız Ocak tarihindeki düşüş itibariyle de arkadaşlar görebileceğiniz üzere buradaki alanda aslında ne yazık ki Bitcoin destek bulmayı başaramıyor. Onlardan aşağı yönlü sert bir hareket geliyor. Şimdi ilk etapta istediğimiz durum nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, özellikle buradaki 42.000 dolar üzerine Bitcoin'in haftalık olarak kendini atması, bunun ardından tekrardan yukarı yönlü retest yaptıktan sonra bir parabolik hareketin gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama dediğim gibi ilk etapta önümüzde 42.000 dolar seviyesinin aşılması gerektiğini söyleyebilirim.
Keza aynı şekilde Bitcoin dominansına baktığımızda altcoin'ler için önemli olan seviyeler arkadaşlar. Burada Bitcoin'in fiyatı yukarı yönlü hareket ederken buradaki dominasyonun çok fazla yükselmemesi. Çünkü niye? Bildiğiniz üzere Bitcoin'deki dominasyon artması arkadaşlar altcoin'lerden paranın çekildiği anlamına gelmekte. Dolayısıyla buradaki dominasyon seviyesi Bitcoin fiyatıyla beraber yukarı yönlü hareket ederse altcoin'leri ne yazık ki ezecektir. Buna bağlı olarak da altcoin'lerde sert düşüşler yaşanabilir. Bu iki seviyenin mutlaka mutlaka takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim parabolik artışa hazır olan altcoin'lerimiz nelerdir? Bunları konuşacağız. Sizin için 8 tane isim hazırladım arkadaşlar. Bunları teker teker konuşacağız. İlk etapta değerlendireceğimiz isim AVAX olacak arkadaşlar. Hatırlarsanız AVAX üzerinde birçok defa çok güzel karlar elde etmeyi başardık. Yine AVAX ekosistemi üzerinde yüksek bir hareket geleceğini düşünüyorum açıkçası. Tabloya baktığımda tablo bana beni satın al diye adeta çağrışım yapmakta. Dolayısıyla AVAX'a bakacak olursak ilk etapta arkadaşlar şunu söylemek gerekir. Burada görebileceğiniz üzere bir falling wedge formasyonumuz var. Bu falling wedge formasyonu nasıl çalışıyordu arkadaşlar? Onu bir deneyelim isterseniz ilk etapta. Fiyatın bu band arasında hareket etmekte arkadaşlar. Üst bandın kırılması ve retestinden sonra yukarı yönlü sert bir hareket beklenir. Buna bağlı olarak da burada giriş yapmak isteyen arkadaşlar ilk olarak buradaki üst bandın kırılmasını beklemenin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Üst bandın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü ilk etapta arkadaşlar 80 dolar, 85 dolar. Bunun ardından şöyle yapalım, 87-90 dolar seviyesine kadar bir yolumuz olduğunu söyleyebilirim. Alt tarafta ise olası Bitcoin'de aşağı yönlü bir hareketin gelmesi halinde ise arkadaşlar AVAX tarafında tekrardan iyi toplama seviyesi destek retest alanı olan 68 dolar seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Gelelim bir diğer ürünü konuşmaya arkadaşlar. BenQ projesinden bahsedeceğim size. Yine AVAX ekosistemi üzerinde yer almakta. Burada da yine bir falling wedge formasyonumuz var. Bu falling wedge formasyonuyla beraber arkadaşlar üst bandın kırılması tıpkı AVAX'ta olduğu gibi ilk bekleyeceğimiz durum üst bandın kırılması. Üst band kırıldıktan sonra arkadaşlar burada treni atlanabileceğini düşünüyorum. Yukarı yönlü olarak ilk etapta 0079 seviyesinin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Bunun ardından 008, 0093 ve son olarak da 0099 alanlarının hedef bölgeleri olduğunu söyleyebilirim. AVAX'ta olduğu gibi aşağı yönlü Bitcoin'de sert bir hareketin gelmesi durumunda ise burada iyi toplama alanları olarak 0.054 alanlarının yani destek retest seviyesinin iyi toplama seviyesi olduğunu düşünüyorum. Gelelim bir diğer potansiyeli yüksek olan projemize arkadaşlar. Burada Render Token'dan bahsedeceğim size. Render Token formasyonuna baktığımızda ilk etapta burada bir ters obo formasyon olduğunu söyleyebilirim. Daha net görmenizin adına şimdi onu çizeceğim sizin için arkadaşlar. Bakın şurada birinci omuz geliyor. Burada baş bölgesi arkadaşlar. Baş bölgesinden sonra da burada da sağ omuz geliyor arkadaşlar. Şimdi ters obo formasyonları nasıl çalışıyordu bunu bir değinmek istiyorum size. Buradaki boyun uzunluğu kadar arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketlik beklenir. Yukarı yönlü baktığımızda da buradaki hedef seviyesi olarak 5.45 alanına kadar bir hedef olduğunu göreceksiniz.
Nasıl çalışacaktır arkadaşlar, bunu bir konuşalım. İlk etapta buradaki trend çizgisinin, yani üst kısmın sağ omuz tarafının yukarı yönlü kırılmasını beklemek daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Bu kırılma geldikten sonra retest ile beraber trene tekrardan atlanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi şunun altını çizmek isterim arkadaşlar. Şu anda piyasa içerisinde volatilitenin çok yüksek olması sebebiyle her zaman olduğu gibi hatırlatmak istiyorum. Herhangi bir işlem yapmadan önce mutlaka mutlaka stop lose'larınızı eklemeyi unutmayın. Bunu tekrardan altını çizmek isterim arkadaşlar. Gelelim bir diğer projemizi konuşmaya. Diğer projeye baktığımızda Earth Fund projesi olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu ürünlerin bu arada tamamı Gateio borsası üzerinde mevcut. Gateio'ya herhangi bir üyeliğiniz yoksa arkadaşlar yorumlar kısmına referans indirimli linki bırakacağım. Dolayısıyla isteyen tüm arkadaşlarımız bu borsa üzerinde kayıtlarını yapabilir. Benim kullandığım bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Şimdi buradaki formasyona geldiğimizde arkadaşlar burada bir Adam and Eve formasyonu şekillendiğini göreceksiniz. Burada çeşitli hedeflerimiz var. Bunları sizinle paylaşacağım. Bakın buradaki formasyon tamamen bir Adam and Eve formasyonuna birebir uyum içerisinde gelmekte. Peki bu formasyonun hedef seviyesi nedir diye sorduğunuzda arkadaşlar buradaki yükseklik kadar arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketin bekleneceğini söyleyebilirim. Bu da bizi yaklaşık olarak 14.85 seviyesine kadar götürmekte. Bu formasyonun çalışması durumunda arkadaşlar dediğim gibi 14.85 ilk hedef seviyesi olacaktır. Peki neyi beklemek gerekir diye soracak olursanız ilk etapta arkadaşlar buradaki üst boyun çizgisinin kırılmasını beklemek daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla şöyle bir hareket izlemek gerekir arkadaşlar. Buradaki kırılım geliyor. Kırılımdan sonra bir retest, bu da 0.1056 seviyesine denk gelmekte. Onlardan yukarı yönlü impulsif bir hareketin beklenmesi gerektiğini söyleyebilirim. Gelelim diğer ismimize arkadaşlar, Joy'dan bahsedeceğim size. Bu da AVAX ekosistemi üzerinde yer alan bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Burada bir çanak kulp formasyonumuz olduğunu göreceksiniz biraz sonra. Bakın şuradan çizdiğimizde arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Bakın şurası ilk etapta bizim çanak formasyonumuz olacak. Bunlardan şurası da bizim kulbumuz olacak arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda volatilite çok yüksek. Bakın burada da birkaç defa bunu kırmaya başarmış. Ne yazık ki her seferinde red diyerek aşağı yönlü gelmiş. Burada arkadaşlar hedef seviyesi olarak ilk etapta çanağın derinliği kadar arkadaşlar yukarı yönlü baktığımızda 2.17 seviyesine gelmekte. Bunun öncesinde ise buradaki fincanın kulbunun derinliği kadar arkadaşlar yukarı yönlü, yani 1.63 seviyesine kadar birinci hedef, onlardan ikinci hedef olarak da 2.17 seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Burada neyi beklemek gerekir arkadaşlar? Burada da aynı şekilde buradaki üst bandın, yani burada 1.41.9 seviyesinin kırılmasını beklemenin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu alanın kırılmasından sonra arkadaşlar retest beklenebilir. Retest'ten sonra yukarı yönlü hareketlik gelebilir arkadaşlar. Şimdi şunu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Burada konuşulan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir yatırım yapmadan önce mutlaka mutlaka ilk etapta kendi araştırmanızı yapmanızı tekrardan tavsiye etmek istiyorum.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada belirtmiş olduğum seviyeler tamamen sizin risk iştahınıza göre değişkenlik gösterebilir. Benim buradaki amacım olabildiğince benim gördüğüm optimal durumları, senaryoları sizinle paylaşmaktır. Şimdi gelelim bir diğer ürünü konuşmaya arkadaşlar. Konuşacağımız diğer isim CTC olacak. Burada bir falling wedge formasyonumuz var. Bu falling wedge formasyonu içerisinde üst bandın kırılmasını beklemenin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Üst band kırılması retest sonrası arkadaşlar yukarı yönlü parabolik bir hareket beklenebilir. Özellikle ilk etapta 0.50, 0.53, 0.54, 0.56 seviyelerinin hedef seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Aşağı tarafı da ise herhangi bir Bitcoin'de sert bir gevşeme olması durumunda arkadaşlar buradaki destek seviyesi olan 0.45-0.43 bandı arasında iyi toplama alanı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer ismimize baktığımızda GRT olduğunu göreceksiniz. Burada bir simetrik üçgenimiz var arkadaşlar. Simetrik üçgenler nasıl çalışıyordu? Üst bandın kırılması durumunda yukarı yönlü bir hedef beklenir arkadaşlar ki bu da bizi yaklaşık olarak 1.27 seviyesine kadar çıkartabilir. Üst bandın kırılması durumunda bunu tekrardan altını çizmek isterim. Dolayısıyla trene binmeden önce arkadaşlar bekleyeceğiniz durum nedir? Üst band kırılımı, retest, retestten sonra yukarı yönlü hareketlik. Aşağı yönlü bir kırılma gelmesi durumunda ise buradaki bizi götürecek olan seviye nedir diye soracak olursanız burada da arkadaşlar 0.4237 seviyesine kadar bir geri çekilme gelebilir. Burada da iyi toplama alanının 0.42 ile 0.4165 arasında, yani 0.236 Fibonacci seviyelerinin iyi toplama alanları olduğunu söyleyebilirim. Gelelim parabolik artışa hazır son ürünümüze arkadaşlar. Burada da HTR'den bahsedeceğim size. Burada da bir falling wedge formasyonumuz var. Üst bandın kırılmasını bekleyeceğiz. Bunun kırıldıktan sonra retest, retest ile beraber yukarı yönlü bir hareketlik geleceğini düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi bunlar tamamen benim gördüğüm formasyonlardır arkadaşlar. Formasyon olması sebebiyle illaki %100 çalışacak diye bir şey söz konusu değil. Tamamen piyasanın hareketliliğine bağlı. Burada Bitcoin'de bahsetmiş olduğum 42.000 dolar seviyesi ve üstünün gelmesiyle beraber altcoin'lerde güzel hareketlilikler yaşayabiliriz. Dolayısıyla bu ürünleri sıkı bir şekilde takip etmek gerektiğini söyleyebilirim. Evet, bugün için paylaşabileceğim önemli kritik analizler bunlardır arkadaşlar. Şunu da hatırlatmak isterim. Bildiğiniz üzere bir sonraki boğa sezonu için sizi daha iyi hazırlamak adına buradaki konseptleri, buradaki içerikleri farklılaştırmaktayız kanalımız üzerinde. Dolayısıyla iki tane yeni içeriğimiz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Kripto Nabız. Her gün saat 12'de arkadaşlar, pazartesi ile cumartesi arasında size piyasa içerisindeki güncel haberleri, piyasaya yön verebilecek olan gelişmeleri, bunlardan on-chain analizleri ve piyasa içerisindeki toplam market cap arasında ilk 10'da yer alan altcoin'lerin detaylı teknik analizini yapıyoruz. Bir diğer yeni içeriğimiz ise arkadaşlar detaylı coin incelemeleri. Bildiğiniz üzere sizinle çeşitli ekosistemler paylaşıyoruz. Bu ekosistemler üzerine potansiyeli yüksek olan altcoin'leri teknik analiz üzerinden değerlendirip sizinle paylaşıyoruz.
Ama arkadaşlar burada önemli olan aslında orta ve uzun vade için bu projelerin gerçekten yüksek potansiyele sahip olup olmadığı. Bu da sadece teknik analiz üzerinden görülebilecek bir şey değil. Projeyi detaylı bir şekilde incelemek gerekir. Projenin arkasındaki roadmap'e bakmak gerekir. Gerçekten yaptıklarıyla roadmap üzerindeki tutarlılık ne durumda? Projenin arkasındaki kurucu ekip ne kadar bir know-how'a sahip? Dolayısıyla bir projeye yatırım yaparken bilmeniz gereken A'dan Z'ye bütün detayları sizlerle beraber bu içerik üzerinden de paylaşacağız. Dediğim gibi Kripto Nabız programı arkadaşlar pazartesi ile cumartesi arasında her gün saat 12'de. Detaylı coin incelemeleri ise buradaki paylaşmış olduğumuz ekosistemler arasında potansiyeli yüksek olan altcoin'leri keşfettikçe arkadaşlar ve sizden gelen yoğun talepler doğrultusunda şekillenebilecek olan bir inceleme ve paylaşım halinde seri olarak sizlerle beraber paylaşılacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.